Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bu videomuzda sizlere nasıl bir video vereceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere arkadaşlar görmüş olduğunuz ağaç evde tam tamına bir gün geçireceğiz. İyi seyirler. Evet, gel kameraman arkadaşım, şimdi eve çıkalım bakalım. Kameraman arkadaşımı çeken kuzenim Beyza'ya da buradan selamlar, onu da birazdan göreceksiniz ve çıkıyoruz. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim, bu ağaç ev biz yaptırdık video için falan, hiç sallamaya gerek yok. Bu ağaç ev arkadaşlar şu anda biz bir ne diyeyim, termal otelde miyiz, öyle bir yerdeyiz işte, havuzlu bir yerdeyiz. Ve burada arkadaşlar ormanda gezerken ormanda video çekelim dedik, bir baktık ağaç ev. Hemen buraya çıkalım dedik ama eski de olabilir, şöyle görmüş olduğunuz üzere. Şöyle etrafı da çekebilirsin, güzel bir yer, bayağı bir güzel. Hatta bak bu ne? Zehirlenmeyelim de bu ne?
Şey bu ahududu galiba. O
Bakayım ya. Güzelmiş.
ekşi bir şey. Ekşi ama.
Evet. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkalım. Şöyle çıkıyorum. Ah burası. Oha Beyza böyle değildi.
Ne olmuş?
Gel göreceksin. Evet, görmüş olduğunuz üzere.
<laughs>
Efsane bir yer arkadaşlar. Ananı avradı. Böcek var.
Kim?
İn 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 in. Harbiden böcek var yalnız ha. Tam girdim.
Kapat madem kaydı.
Bir dakika dur. Bir saniye. Evet, tekrardan gireceğim arkadaşlar. Korkmak yok. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gel.
Böceği çekiver hiç olmazsa ya.
Gel Beyza gel.
Gitmiş mi?
Gel. Evet, kameraman arkadaşımız kamerasını.
Of tutamıyorum.
Kamerayı ver bakayım. Ver oğlum, ver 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 ver. Evet, şu anda görmüş olduğunuz yere abi ağaçtan evdeyiz. Çok değişik bir ağaç evdeyiz şu anda. Göstereceğim sizlere etrafı. Şöyle bir çekeyim hatta. <laughs> Abi efsane bir yer, çok güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere havalandırması var, camları var burada bak. Oy bak buradan bitkiler girmiş ya, onu diyecektim sana. Onun dışında görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, bak buradan geldik biz. Gayet güzel bir yere, şu anda ağaç evin içindeyiz. YouTube'da yapan var mı bilmiyorum ama ben hiç öyle bir videoya, hiç öyle bir trende rastlamadım. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi burada ananı avradım. <laughs> Bu şey geliyor sandım, üstüme geliyor sandım. Neyse arkadaşlar bakın şöyle manzarayı göstereyim. Şöyle bak bak. O bir şey düştü.
Ağaç şey oluyor.
Ağacı kırıyormuşuz bir de. <laughs> Düştüğümüz, yıkıldığını düşünsene abi.
Şuradaki manzaraya bak.
<laughs> Aa. Şuradaki manzaraya bakar mısınız? Şuradan şelale akıyor.
Gezinti yoluna da giden mi?
Abi böyle gezinti yolunda gideriz. Oraya da özel ayrı bir video çekeriz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Efsane bir yer ya. Beyza'yı da çekeyim de şöyle.
Bence de çok güzel. Beni çekmesene.
Şöyle görmüş olduğunuz üzere efsane bir yer. Şu aşağıdan geliyor, aşağıda çektik zaten.
Ben iniyorum abi, tamam mı?
10 numara 5 yıldız. Şuraya bakar mısınız ya? Vallahi billahi bak. Şu ağacı yıkılırsa evde yıkılır ha. Bak tam bu ağacın üstüne yaptıkları için. Ha Beyza bir yıkmayı deneyelim mi?
Hadi yıkmayı dene.
Oo sallanıyor bak.
Evet, sallanıyor.
Bak.
Sallanıyor. Sallanıyor, evet.
Sonradan istedi diyor.
Evet.
Neyse bakalım. Bir de üstümüze düşmesin de. Neyse bak böyle bir yer arkadaşlar. Bak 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 böceği görüyorsunuz mu?
Ben korkuyorum. Ne böceği?
Bilmiyorum bak böcek orada.
Böceklerden çok korkuyorum.
<laughs> Hemen iniyor hemen hemen. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir yer arkadaşlar. Burayı biraz daha şöyle bir göstereyim.
İnerken çok zor oluyor burası yalnız arada, dikkatli in.
Arkadaşlar bir de ağaç evde bir gün geçemeyeceğiz. Başlığı neden öyle koydum? Hiçbir filmle alakası yok. Başlığı ağaç ev diye koysam arkadaşlar hiçbir kişi izlemeyecek. O yüzden ağaç evde bir gün geçirdik. Yok bir gün geçirdik, bir saat kaldık falan, öyle şeyler izlendiği için başlığı buna uygun koymak istedim. Bu video arkadaşlar 250 like gelir mi? 250 like bilmiyorum aktifliğim arkadaşlar şu anda. İnternet yok, kanalıma bile bakamıyorum. Belki şu anda 10 milyon aboneyimdir, hiçbir fikrim yok. Kanal kaç gündür internete girmiyorum.
Ha, kesin.
O lafın gelişiydi. Belki 100 bin abone falan olmuş, bilmiyorum. Çünkü YouTube kafasına göre önerilenlerini çıkarıyor ve internete kaç gündür girmiyorum. Onun dışında o baca mı lan o? Bak bak şurada bir şey var. Beyza şuraya çıkak mı lan? Arkadaşlar bu videoya 1500 like gelirse yukarı çıkacağım, tamam mı? Geçen videoya 10.000 like gelmiş şey videosuna. 2000 like istedim, 10.000 like gelmiş. Biliyorum, çok garip oldu bak, şöyle örümcek ağları çok az var, şöyle göstereyim. Efsane bir yer. Bak şurada kapı açılıyor mu bu?
<laughs> Ayağımda
Açılıyormuş. Bak cam var burada 3 tane. Çok güzel bir yer ha yine de. Şu tahta var bu. Biri mi geliyor?
Yok.
Zaten şu anda geldiğimiz yol arkadaşlar çok uzak olduğu için kimse gelmez yani. Şöyle göstereyim. Abi efsane yer yalnız ha. Sana söyleyeyim ben. Şimdi bu kadar yeter mi? Aşağı mı insek? Şöyle bak şurada köprü var, görüyorsunuz. Köprü var şurada. O köprüden falan geçeceğiz birazdan. Başka bir video daha çekeceğiz. Onun dışında görmüş olduğunuz üzere efsane bir yer burası. Neyse. Şimdi bir ineyim arkadaşlar. Bir de tam olarak size dış görünüşünü çekeyim. Hadi bakalım. Beyza nasıl ineceğim? Beyza! Beyza nasıl ineceğim? Burayı böyle hızlandırırım da havalı inmiş gibi olurum.
Evet arkadaşlar, ağaç evi vlog bugünlük bu kadardı. Şimdi biz bu ormanda efsane şeyler var. Zehirli falan, ne bileyim, bildiğin orman zaten arkadaşlar. Dağ şurası. Şurada bir yol gidiyor. Buradan 2 kilometre yürürsen anca şey çıkarsın. Onun dışında burada görmüş olduğunuz üzere bayağı bir orman burası. Hatta köpek, tilki, ayı, ne bileyim bir şey de olabilir. Neyse arkadaşlar, şimdi biz gidiyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay. Ağaç ev efsaneydi. Abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا.